Enayi. Kim attı onu lan? Sus. Olsun, bugün cumartesi, o yüzden moralim bozulmadı. Saat daha on. Hemen kahvaltımı edeyim. Daha sonra Azerbaycan'la buluşacağım. Mal. Anne hep bunları mı izliyorsun? Evet. O yüzden mi manyadın? Oğlum beğenmiyorsan git. Öf izle ne diyeyim. İzleyeceğim tabi. Selam kardeşim. Aleykümselam kardeşim. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Hadi gidek. Tamam. Ha ha ha. Olamaz Türkiye. Kardeşim iyi misin? Hemen ambulans çağırayım. Durumu çok kritik. Lütfen onu kurtarın. Kafasını taşa çarpmış, her an ölebilir. Ya bir şey yapın, en azından bir şey yap. Maalesef hastaneye gidene kadar bir şey yapamayız. Ya valet yok mu burada? Yok maalesef. Geldik şimdi. Lan kim yaptı bunu? Maalesef bilmiyorum. Doktor oğlumu kurtarın. Şu an bir şey yapamayız. Serum ilacı ve